Amerika seçimleri önemli bir yer alıyor. Çünkü oy sayımı devam ediyor. Gelen oy oranlarına göre Trump bir miktar önde gidiyor. Yılmaz Polat <clears throat> bizimle birlikte olacak. Washington temsilcimiz, Amerika temsilcimiz Yılmaz Polat. Hem değerlendireceğiz hem de yeni gelen haberleri sizlerle paylaşacağız Yılmaz Polat'la birlikte. İlerleyen dakikalarda Ersin Kalaycıoğlu, Profesör Doktor Ersin Kalaycıoğlu ve Haldun Solmaztürk de bizimle birlikte olacaklar ve çıkan en azından şu ana kadar sonuçlar üzerine yorumlarda yapacaklar. Şu ana kadar gelen sonuçlara bakılırsa değişik kaynaklardan farklı devam eden sonuçlar geliyor. Örneğin Voice of America'da 113 delege Kamala Harris alırken şu ana kadar 210 delege Trump'ta görünüyor. BBC'nin şu andaki son rakamı 91 delege Kamala Harris'te, 207 delege kazanmış durumda şu ana kadar. Cumhuriyetçi Parti'den Trump 207'de. Euronews'e baktığımız zaman Euronews'de de gene Trump önde görünüyor şu anda. Orada da oranlara bakar isek eğer kaç delegesi var Euronews'ta iki aday arasında 179 Kamala Harris, yani Euronews'ta biraz daha fark kapanmış gibi, 214 Donald Trump ama sonuna kadar bu devam edeceğe benziyor. Çünkü haberlere göre, BBC'nin haberine göre 7 eyalet diyor önemli rol oynayacak bu konuda. Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania ve Wisconsin eyaletlerinden gelecek sonuçlar büyük ana sonucu etkileyecek diyorlar. Evet, biz hemen Yılmaz Polat'a dönüyoruz. O bizimle birlikte olacak. Yılmaz Polat, buradan günaydın, orada iyi akşamlar, iyi geceler dileyelim.
Günaydın, teşekkür ederim. İyi yayınlar Namık.
Evet, çok yakından takip ediyorsunuz. Sonuçlar böyle görünüyor. Ama genellikle bizde de hep öyle olur. Kırsal seçimden gelecek oylar işte sonucu değiştirir deriz. Şuradan gelecek, buradan gelecek oylar diye hep böyle belli şeyler vardır. Deniz kıyısındaki kentlerden ya da eyaletlerden gelecek oylarla Amerika'nın iç kesimdekinden gelecek oylar çok farklı birbirinden. Son durum nedir?
Gerçekten nefes nefese çok heyecanlı bir yarış Oluyor. Hakikaten ben hiç bu kadar bu yılda bu kadar şeyi bir arada hiç görmedim. Heyecanı bir arada görmedim. Çünkü daha önce izlediğim başkanlık seçimlerine hiçbirine benzemiyor. Zaten bunu da günlerdir konuşuyoruz, belirtiyoruz. Söylediğimiz gibi de çıktı. Çıkmasının önemli bir nedeni de tabii ki 7 eyalet, key eyalet dedikleri anahtar eyalet. Bu kritik eyaletlerin sonuçları başkanı da belirleyecek. Dolayısıyla bu eyaletlere şu anda herkes, hemen herkes izleyenler
Oraya kilitlendi.
bu eyaletlere kilitlenmiş durumda. Hala da bu eyaletlerden ki biraz sonra sayacağım bu eyaletleri ve ne kadar ikinci oya sahip olduklarını belirteceğim. Hala da bu eyaletlerde kesin bir şey söylemek için şu anda saat Amerika'da, Washington'da gece 23 ama diğer da sayarsak oldukça dediğim gibi daha bir şey söylemek için erken diyelim. Şu ana kadar yapılan açılan
Bizdeki gibi oluyor orada da Yılmaz Polat, değil mi? Bizde de mesela işte Anadolu Ajansı'nın rakamları birden bir geliyor, bir bakıyorsunuz ya böyle de olur mu falan diyorsunuz. Sonra giderek rakamlar yer değiştirmeye <laughs> başlıyor. Amerika'da da öyle gibi görünüyor, değil mi?
Şimdi tabii eyaletler arasında bir de tabii ki sandıkların kapanma durumuna göre ve tabii Amerika büyük bir eyalet şey olduğu için, kıta olduğu için oradaki ilçeler, eyaletlerden, ilçelerden gelecek seçim neticeleri çok önemli. Zaten seçim şeylerinde evet genel olarak bir eyalet şeyi toplamı veriliyor ama
Bu daha kesin değil o. Sesli arkadaşlar bir kes oluyor.
ilçeler var. Tabii onu belirtiyorlar. Duyabiliyor musunuz?
Tamam, şimdi duyuyorum. Şimdi duyuyorum.
Duyabiliyor. Evet. Şu ana kadar açılan sandıklarda eyaletlerin durumu ki bunlar kesin olmayan sonuçlar, yani bir tahmin diyebileceğimiz. Evet, Cumhuriyetçi Parti adayı Trump önde görünüyor ki biliyorsunuz 272. oyu alması gerekiyor adayın başkanlığı kazanabilmesi için. Bu oylardan 207'sini
Yani Euronews'a göre 214 almış durumda şu anda Trump. Yani son sonuçlar gibi Kamala Harris de 179 diye veriyor örneğin Euronews. BBC daha yüksek veriyor Trump'a.
evet.
Daha yüksek veriyor ama tabii ki benim de işte en son gördüğüm bu söylediğin şeyleri, rakamları evet çeşitli kurumlar veriyorlar. Ben az önce CNN'e baktım. CNN'de de Demokratlar 145, Demokrat adayı Trump'ta 207 görünüyor. Ama dediğim gibi bu yanıltmasın bu rakamlar. Diğer rakamlarda, senin söylediğin rakamlarda yanıltmasın. 7 eyaletten gelecek netice başkanı belirlemiş olacak. 7 eyalete baktığımız zaman ki bunlar Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, Kuzey Carolina, Pennsylvania ve Wisconsin. Bunların toplam ikinci oy sayısı namık 93 yapıyor.
Bayağı, bayağı yüksek yani 3'te 1 gibi.
93 Tabii kesinlikle öyle. Çünkü 270 sayısına ulaşabilmek için adayların mutlaka bu eyaletlerin tabii ki hepsinin değil ama önemli bölümünü alması gerekiyor. Ama eyaletlerde şu ana kadar açılan sandıklar o kadar yakın ki yani birbirlerine adayların aldığı oylar en fazla sanıyorum hangi eyalette ama önemli değil. En fazla %50'si açılmış oluyor ama hala %8'i, %10'u, %15'i gibi rakamlar var. Yani onun için bu 7 eyalette kesin şu alır denilemiyor.
Evet.
Aradaki fark çok az. Yani 1000 ya da 1000'in aşağısında bile rakamlar var. Birkaç saat sonra bir daha 2 saat sonra örneğin bağlanırsak biraz daha netleşmiş olacak. O zaman daha net bir rakam söyleyebileceğiz. Ama şu ana kadar 7 eyalette çekişme
Şimdi şöyle bir şey var. Bizdeki gibi oluyor mu orada da? Bazı yayın organları rakamları manipüle edebiliyorlar mı? Bizde mesela TRT'nin ve Anadolu Ajansı'nın rakamları hep daha farklı gelir de. Amerika'da da örneğin Twitter yani.